Selam arkadaşlar. Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün iftara fellah köftesi yapacağım. Önce ince köftelik bulgurlarımı, yani düğülerimi dökeyim. Önce onları bir ıslatayım. 2 su bardağı ince bulgur, köftelik bulgur yaptım. 2 su bardağı da sıcak su dökeceğim. Islatacağım. Üzerini kapatayım. Şöyle kapatayım. Ondan sonra diğer malzemelerimi hazırlayayım. Şimdi arkadaşlar 2 su bardağı köftelik bulgurumu ıslatmıştım. Başka şey yaptığımız için onun için bekledi biraz bu. Kaşığıyla biraz karıştırayım. Şişmiş kalmış. Şimdi bir su bardağı irmiğimi boşaltıyorum. Ondan sonra 3 yemek kaşığı da unumu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da bu biber salçası. Ay. Bu da domates salçası.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi biraz sıcak su dökerim. Tuzumu atmayı unutmuşum. Şimdi yumurtamı, bir tane yumurtam var. Şöyle özleştirinceye kadar. Ondan sonra da şekil vereceğim. Salçayı herkes istediğine göre ayarlayabilir. Ben yemek kaşığında fazla olacak diye tatlı kaşığını tepeleme salçadan hem biberden hem domatesten koydum. Ağır filan olurdu. Kimyonumu da atayım. Bir tatlı kaşığı. Ellerim hep yarılıyor. Şeyle kullan, krem sürmeyince cildim hassas olunca çok çabuk yarılıyor. Güzelce şöyle. Elimi kaseye su kattım. Islatıyorum.
Buradan bir parça koparıyorum. Yuvarlıyorum. Tabanına da birazcık un döktüm yapışmaması için. Serçe parmağımı Allah yedirmek nasip etsin. Sosunu şeyini yapacağım. Ondan sonra da dökersem üzerine de iftar zamanı sarımsaklı yoğurt yapacağım. Şimdi fellah köftemi haşlamak için burada bir çay kaşığı limon tuzu var. Bir çay kaşığı normal tuz var, yemeklik tuz. Çay tabağının içine döküldüydü, onları da içine atayım. Şimdi fellah köftemi Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah dağılmaz. Kaynamaya başladı fellah köftelerimi. Haşlayacağım 5 dakika ya da birkaç dakika dursun. Haşlansın. Şimdi saate baktım. İçine bir çay kaşığı limon tuzu, bir çay kaşığı da tuz attım. 5-6 dakikada haşlansın. Şu ana kadar Allah'a şükür bir şey olmadı. İçine yumurta da koyduydum ama yoğururken inşallah bir sorun çıkmaz.
Şimdi haşlamış olduğum fellah köftelerimi çıkartıyorum. Şu ana kadar inşallah bir şey olmadı. Rabbim hayırlısıyla iftarımızı ağız tadıyla açtırmayı nasip etsin. Herkese hayırlı iftarlar. Şimdi fellah köftelerimi sosuyla buluşturmak için bir çay bardağı şimdilik zeytinyağı döküyorum. Yarım bardak da dökeyim. Bana bu sürü bir bulaşık çıktı. 2 yemek kaşığı biber salçası. O taraf çukura geldi. Ya o tarafa toplandı. İnşallah bugün olur, bir de şu mutfağıma bir kavuşuruz. Kavanozumda domates sosu vardı.
Suyunu çekince kadar biraz ana sarımsak koyacaktım, unuttum. Küçük havanda dövmüştüm. Çabuk şey olur. 5-6 diş sarımsak vardı. Ayarladıydım. Unutulurdu, yine de unuttum yani. Evvel çabuk pişer ya, biraz şey olur. İlk önce yağdan sonra onu atacaktım. İşte ben çok unutkanım. Biraz iri kalmış. Suyunu çekince kadar kavrulsun. Sarımsağın da kokusu çıksın. Bir çay kaşığı kadar da tuz atayım. Ya inşallah şey olur. Yağdan sonra onu koyacaktım, unuttum. İyi ki sonradan yine aklıma geldi ama yine de kavrulur ya. Evvel biraz şeyde havanda doğdum. Doğramadım. Şey de düşüverecek gibi kayıyor. Birazcık da maydanoz atayım. Hepsini dökmeyeceğim. Çünkü iki kişiyiz. Yiyemeyiz. Öyle iki kaşık aldık mı hemen doyuyoruz. Midemiz alıştı galiba.
Üstüne bir şey kapatayım da soğumasın. Sonra da bağlarım. Daha iftara var çünkü. İkindi ezanı daha yakın okundu. Vallahi mis gibi kokular geldi. İnsan böyle yaparken yiyesi gelir. Sofrada iki kaşık aldıktan sonra bir şey yiyesi gelmiyor. Ah. Arkadaşlar fellah köftem hazır. Şimdi muhteşem oldu. Elimize sağlık, iyi seyirler. Sağlıcakla kalın. Herkese hayırlı iftarlar. Allah'a emanet olun.